Arkadaşlar herkese iyi günler, hayırlı sabahlar. on yedi Ağustos'ta Türk Silahlı Kuvvetleri üç kuvvet aracılığıyla hava, kara, deniz olmak üzere üç kuvvetin e, alım ilanını Personel Tem Daire Başkanlığı tarafından Pertem üzerinden paylaşmış oldu. Adaylar başvuru yapmak için üç tercih yapması gerekiyor ve üç tercih yapan kardeşlerimizin eğitim yerleri ve kuvvetleri bunlar e, artık işin son sürecinden sonra ortaya çıkacak. İlk süreçte maalesef bu yaşanacak sıkıntıları sizler de geçmiş dönemdeki adayların yaşadığı sıkıntılar gibi sizler de bu sıkıntıları yaşayacaksınız maalesef. Adayların kuvvetleri e, çok geç belli olacak. Mülakat süreçleriyle alakalı, başvuru süreçleriyle alakalı birçok sorularınızın olduğunu biliyoruz arkadaşlar. Şu anda başvuru devam ediyor. Başvuru yapmak isteyen adaylar, kardeşlerimiz, arkadaşlarımız başvurusunu yapabilirler. üç kuvvetin, üç kuvvetin, üç e, kuvvetine başvuru yapması gerekiyor. İki tercihle, bir tercihle bunlar olmuyor. Üç tercih yapmanız lazım arkadaşlar. Başvuru süreçleri devam ediyor. Haberimizin devamını sizlerle birlikte görüntülüyoruz. iki bin yirmi iki üç askeri personel alımı devam ediyor. Sözleşmeli olmak isteyen kardeşlerimiz başvurusunu gerçekleştirebilecek şu süreçte bile. Türk Silahlı Kuvvetleri sözleşmeli alımı için başvuru süreci devam ediyor. Geçtiğimiz gün yayınlanmış olan ilanına göre Milli Savunma Bakanlığı Kuvvet Komutanlıkları bünyesindeki eksikliği karşılanmak üzere iki bin yirmi iki üç kapsamında istihdam edilmek üzere sözleşmeli alımı yapacak. Alımlar kara, deniz ve hava kuvvetleri komutanlıkları tarafından yapılacak. on yedi Ağustos'ta e, başvuru başlayan üç kuvvetin başvuruları, başvuru süreci devam eden ilan için şartlar nedir? Sözleşmeler başvuruları devam ediyor. Milli Savunma Bakanlığı on yedi Ağustos iki bin yirmi iki tarihinde yayınladığı sözleşmeli askeri personel alımı için başvurular devam ediyor. Bakanlık son başvuru tarihi belirtmemiş, e, belirtmemiş olup yeterli kadar kontenjan olduğunda başvuruları kapatacaktır. Buna göre kuvvet komutanlıkları askeri personel alımı başvuruları hala devam etmektedir. Değerli arkadaşlar, başvuru süreci şu zamanda, şu saat diliminden itibaren devam ediyor. Sizler de başvurunuzu gerçekleştirebilirsiniz. Alım her an kapanabilir. Kontenjanlar bittiği zaman iki bin yirmi iki üç kapsamında binlerce askeri personel alımı yapacak. Kara Kuvvetleri Komutanlığı, Deniz Kuvvetleri Komutanlığı ve Hava Kuvvetleri Komutanlığı yayınladığı iki bin yirmi iki üç sözleşmeler alımı ilanı ile binlerce askeri personel alımı gerçekleştirecek. Ancak adayların sözleşmeler alımında başvuru şartlarını sağlıyor olmalı, e, olmaları gereklidir. Her aday başvuru yapsa bile başvurusu maalesef onaylanmıyor. Onaylansa bile maalesef bir tür sıkıntılar meydana çıkıyor. Başvuru şartları taşıyamadığından dolayı olumsuz olarak etkileniyor. Sözleşmeler başvuru şartları nelerdir? Kuvvet komutanlıkları sözleşmeler alımına başvuru yapmak isteyen adaylardan Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmak, en az ilköğretim mezunu olmak, yirmi yaşından gün almak şartıyla yirmi beş yaşını bitirmemiş olmak kaydıyla kurumsal haklarından yoksun bırakılmamış olmak, daha önce askeri personel olarak istihdam edilmemiş olmak, belirtilen boy ve kilo şartlarını sağlıyor olmak, herhangi bir suç yükümlülüğü olmamak. Bu şartları taşıyan adaylar başvurusunu gerçekleştirebilecek arkadaşlar. Herkese bol şanslar, başvuru devam ediyor. Abone olmayı unutmayın kardeşlerim.